Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve ben diğer videoyu çekerken Berat dedi ki gel lan yapı kapışmasına dedi. Ben de dedim ki tamam, sana bir dersini vereyim dedim. Ve Berat, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Tabi.
Ben şu an evin camlarını yapmaya başlayacağım.
Şuradan kazanı alalım.
Ama ben evimi bir katlı yapacağım. Bayağı büyük yapacağım için her şey sığar belki bende.
Evet, bu video birazcık uzun olabilir, o yüzden özür dilerim.
45-20 dakikalık ya da bayağı bir saat bile olur.
Yürü lan oradan. <laughs> O kadar yavaş yapmıyorum ben evi. Evet, hemen başlayalım evimize.
Ben başladım vallahi, 20 koldan. Bakayım kaç blok?
Ent taşıyla başlıyoruz.
1, 2, 3, 4, 6, 6.
Çok önemli bir şey almayı unutmuşum. Siyah cam alalım. Düğmeyi sonra alırız. Anam, kapı almayı da unutmuşum.
Ama kapıyı bütün her şeyi ben sonradan koyacağım. Anneanne ben nereden yapmaya başladım? Halı falan koyacağız ha. Evin zemini de ne yapacağız ha?
Nasıl yani?
Evin yani zeminine şey yapacağınız şeylerden de koyacağız. Tuğla yani.
Var ya, ben seni teklerim. Arkadaşlar bu arada ki kimin evi güzel olduğuna siz karar vereceksiniz Berat.
Gözükmüyor ki. Gel lan Brawl Stars'a gel oğlum sen Brawl Stars'a.
Bak gözükmüyor derken. Ha doğru lan, gözükmüyor.
Bak arkadaşlar Brawl Stars'a ben var ya onu var ya şeyle tek atarım. İsmi neydi? Search'le tek atarım.
A tabi tabi. Ben de seni Minecraft'ta teklerim lan.
Hele Minecraft başka, şey başka. Brawl Stars'a gelmiyor ki oynayalım. Ölüşe bak. Sonra Brawl Stars oynar mıyız?
Hayır.
Bot.
Sana çekmişim. 1, 2, 3, 4.
Benim ev bitti.
Sonra 5, 6.
Ben evlerin camını koyacağım ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra 7, 8. 8 blok. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oğlum benim Minecraft'ta yağmur ne bastırdı lan?
Benimkinde de bazen oluyor.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Ben uyuyacağım ya.
Uyu, ne yapayım?
Sen de gündüz mü?
Evet. Her zaman gündüz yapma var bunda. Her zaman gündüz yapabiliyorsun.
Of arkadaşlar benim evim belki yarıda kalacak. Çünkü benim şarjım çok az ama şarjı koyarım.
Benim şarjım yetiyorsa sen takarsın ama babamın şarj aleti bozulur. Sonra da babam, anladınız işte.
Hayır ben şarj aleti getirdim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ben evin zeminini nasıl yapacağım söyleyeyim mi Ali Baba? Bak Ali Baba, Ali Baba bak bak.
Efendim. Evet. Evet. Ne?
Bak böyle yapacağım.
Tamam.
Kötü olur değil mi? Kötü mü yok mu?
Kötü kötü.
Tamam sen ne yap? Oğlum, ananı ne kadar fark var abi. Küçükle büyük ne kadar fark var? Neyse ben.
Buraya prizmarit. Balkon yapmaya da zorunlusun.
Tamam. Benim için bir sıkıntı yok. Ben ikinci kata yapacağım.
Ben de ikinci kata yapacağım.
Çünkü birinci kat da çok kötü gözükür.
Bak ben şöyle yapacağım. Prizmarit, end ve kuvars.
Oha bak benimki nasıl oldu. Benim böyle Ali bu da iyi mi? Senin yaptığın gibi arada bir yapıyorum. İşte Ali bu.
Bak yapacağım, dur.
Oğlum ya benim çok kötü oldu. Ben başka bir tane yapacağım. Ama ben nereden alayım?
Berat sen acemi olduğun için sana her şey serbest.
Dur ben şuraya. Oğlum ben küçük bir ev yapacağım lan.
Evimiz bu kadar büyük olması yeter. Fazla büyük olmasını istemiyorum.
Abi ben de sana kopya çekip o evi yapacağım. Oğlum yapacağım yer yok ya. Her yer havuz anasının gözü.
O kadar havuz yapmayacaktın.
Ben mi havuz yaptım? Oğlum ben evin arka tarafı var mı?
İlk önce end.
Ben iki tane site yapacağım ben. Site var bende.
Ne yapayım? Site derken?
Oyunda site yapacağım ben kendime.
Ne yapayım?
Altın.
Ya yanlış yere koyup duruyorum. 5 dakika olmuş. Ne ara oldu?
Hangar oldu lan.
Berat söyler misin? Kuzenlerin arasında tek YouTube kanalı olan kim?
Ben de doğum günümde annem izin verirse hediye olarak ben de belki YouTube hesabı açacağım.
Biliyor mu?
He?
Biliyor mu açmayı?
Evet. Ablam var.
Nasıl biliyor?
Ablam her şeyi biliyor.
Ablam açmayı biliyor ki.
İyi.
Ya da sen açarsın.
Ben açmayı bilmiyorum. Bana yemin ederim ablam açtı. Hani şule var ya.
Hangi? Hı, o mu açtı?
Evet, o açtı bana da.
Ben çok değişik bir şey.
Benimki güzel oldu lan.
Oğlum sen Çınar'la küs müsün?
Hangi Çınar?
Sizin şey.
Demiral mı?
Hı.
Yo, neden?
O kendisi bana söyledi, yalancıya bak.
Ne dedi?
Dedi ki ben adı neydi şeyle küsüm ve söyleme onu söyleme bir şeyler demişler. Onlar oğlum böyle oluyor mu evim? Rengi çok güzel güzel değil mi? Rengi.
Bir de var ya benim kullandığım taşlar hani prizmarit ya, prizmaritin şöyle bir özelliği var, renk değiştirebiliyor. O sırada Berat. <laughs>
Ama benim yer yetmiyor. Hadi be, benimki de küçük olsa oğlum iki katlı ya hem.
Olur ya.
Hepsini sığdırırım. Ya olur değil mi?
Şimdi ikinci katımı yapmaya başlıyorum.
Oğlum bugün Suriyeliler bana bıçak çekti anasını satayım.
Suriyeliler.
He.
Suriyelilere çok gıcık oluyorum. Çocuklar mı?
Hı.
Lan çocuklarda bıçak ne arıyor?
Oğlum sen ne diyorsun? Onlar taşıyor anasını satayım. Oğlum biz taşıyacağız. Annemiz bizi dövecek. <laughs> Değil mi? Oğlum Suriyeliler o kadar pis biri ki. Aa yemiş pırt yap. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar 2 dakika be. Ben seni. Yapma yapma yapma.
Oğlum koydum lan. Azıcık. Azıcık kızık Halil bu.
Sana benzemiş.
Yani işte.
Ayna çatmış. Uy.
Ali bu laf mı gerçekten?
Evet.
Ali bunun söylediği o kadar laf değil arkadaş. Bak ben evime ne yapacağım Ali bu.
Ne yapayım?
İçine şöyle şeyler koyacağım. Bir de bu ışıklardan yapacağım.
Benden çaldın onu.
Yo.
Evet aha.
Ali bu. Ya yokum lan VS'de.
Tamam şaka yaptım.
Ayşe Halil bu misal ananı satayım bu takılmıyor. Ha, yere takılıyormuş lan bu. Ali bu yere takılıyormuş.
Ne yapayım?
Değil mi da koyarım ha.
Bak videodayım. Vallahi senle bir daha <laughs> video da çekmem.
Çekme çekeceğim mi?
Aa, ne mi? Aa iki.
Ben ikinci katın iskeletini yapıyorum.
Yemin et. Benim valla
Ömer Faruk Dilek. Şey merak etme, seninle Brawl Stars videosu da gelecek.
Kim?
Ömer Faruk Dilek'le. Ama görüyorsun hallerimiz şey ve Berat'la hep Brawl Stars videosu çekerken oyun atıyor. O yüzden çekemeyebilirim.
Kim Ömer Faruk mu?
He.
Oğlum ben onunla oynadım lan bu daha dün.
Aslan parçasıyla mı?
Dedi, evet dedi ki Halil bu nerede falan filan dedi. Ben dedim ki bilmiyorum.
Aslan parçası senin kulüpte mi?
Yo. Şeyde arkadaşlardan.
Oradan da yazışabiliyorum.
Yaşamıyorum da hep. O bir kere oğlum biz telefonla yazıştık onunla.
Hayda.
Hayda.
Bensiz ha. Bensiz ha.
Halil bu ev son model olmadı mı? Ali bu çok güzel olmadı mı?
Sen bir de benimkini gör lan.
Bakar mısın?
Bu ne lan?
Hadi ya bir git ya.
<laughs> Ya tamam şaka yaptım.
Ama ben çıkamıyorum yemin ederim.
Güzel.
Ama ben çatıya ben değişik bir model vereceğim. Kanka çatı bununla olur mu lan? Kanka.
Bakayım. Olur.
Ha?
Olur.
Hiç yaptın mı sen?
Hayır. Ha yaptım yaptım. Kuvars değil mi o?
Sanırım evet. Kuvarstan yaptım. Bunu seçmiştim değil mi? Oğlum ben kuvars değilmiş lan. Hangisi? Aa bu. Aa ben kuvarsla yapıyorum. Kuvarsla sen yaptın değil mi?
Evet.
Güzel oldu mu?
Oldu. Şimdi var ya ben çok güzel bir şey yapacağım ev dekorasyonuna.
Adı neydi? Hem de şu oluyor.
Yani ikinci kata dekorasyonuna.
Aslında bu parke gibi değil mi Ali bu?
Bakayım.
Bu.
Evet. O yarım blok mu?
Evet.
Yarım blok yapma oğlum.
Neden? Olmuyor mu?
Yarım blok kötü.
Oğlum sen dedin oluyor.
Ya ben sandım blok. Yarım blokmuş o.
Senin ben yapacağın işi. Oğlum ben de evin birinci katını yapmadım oğlum yapacağım.
Bak ben dekorasyonda şöyle bir şey yapacağım. Bak.
O ne?
Prizmarit.
Sen ev havucu yapacak mısın çatıya?
Yok.
Ben yapacağım. Aa, hatta şey bahçeye yaparız. Bahçeye olur mu sen?
Olur olur.
Ben çatıya bir değişik bir moda, ay şeye değişik bir şey olmuş. Oğlum ben eve bir kat yapmayı düşünüyorum da olmaz. Balkon yapacaktık değil mi biz?
Evet.
Oğlum balkon yapmasam olur mu ya?
Sen bilirsin.
Ha yapacağım yapacağım. Sen yapacak mısın? Oğlum evin çatısı değmiyor değil mi? Ha tam oluyor. 3 tane tuğla koydum da onun kadar meşgul olmuyor. Bizim yandaki Berat var ya.
Ha.
O bir tane havuza gitmiş, tamam mı?
Evet.
Bir tane 17-18 yaşındaki adam abi, tamam mı?
Evet.
Ona bıçak çekmiş. Karpuz yiyormuş. Bıçağı onlara doğru tutmuş, tamam mı?
Evet.
O abi de geldi bugün bizle oynadı. Berat istemiyordu. Abi dedi ya oynayayım lan size bıçak çekmem dedi. Abi gitti çekti.
O Suriyeli dediğim mi?
Evet.
Yani çekmeyeceğim dediği halde çekti.
Evet.
Ya organ mafyasıysa?
Oğlum bıçaklıyordu bize bunu.
Aslında organ mafyası olsa direkt geçirir bıçağı da.
Ya ama akşam olmasın sikeceğim, tövbe tövbe.
Bak vallahi videoya almam bir daha seni.
Gel otur. Oğlum, sen bensiz video çekemiyor musun?
Ver onu.
Ya ben Brawl Stars'a gireceğim şimdi.
Korkak.
Korkak değilim öyle.
Ev yapamıyorsun değil mi?
Yapıyorum.
Lan 14. dakika olmuş, bitirebileceğim mi acaba bu?
Ben bitiremem belki. Oğlum be, ben bu turlayla yapacağım bitsin.
And then down. Thanks, thanks, thanks. Uçma thanks, thanks, thanks. Var ya Ferhat bir tane çekmiş. Hani A thanks'ten sonra pırr şimdi don don double yes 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 pırr şimdi yes double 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 double.
Oğlum ben neredeyse... Oğlum ben evime şey yapmayacağım, cam yapmayacağım.
İçeri ışık almaz. Benden söylemesi.
Ben ne yapacağım biliyorum.
Meşale mi koyacaksın?
Meşale olmaz mı?
Olur.
Oğlum ne karanlık oldu, altıma sıçacağım ama.
Bak ben betona şöyle bir dekorasyon yaptım.
Güzel.
Ya oğlum çok yerde oldu benim ya. Ya ben oynamayacağım ya. Çok ev yapamıyorum ya. Ben çıktım ha.
Tamam.
Ev yapamıyorum.
Korktuğun için çıktın. <laughs> Şaka şaka şaka.
2, 3 bloktan yapmışım ama. Nerede ben şunu takayım, şarjla oynayacağım. Çık lan oradan, yüzde kaç senin tabletin şarjı? Çık.
Bakayım. 56.
Tamam çık ama. Ben de takayım biraz. Brawl Stars'a gir, ondan sonra videoyu bitir.
Bugün Ha.
Kanka, neydi, arkadaşıma evlenme teklifi yapmışım. O sırada ben. Bak bak, o sırada ben. Of! Oyun girin. Oğlum ben zannediyorum şarkı. Roma'yım lan. Next. Derdime derman, Spiderman, derdime derman, Spiderman. Bu neden bayram ya? Oh my god. 5 dakika geçti yine yavrum. <laughs> Ortalık karıştı ay. Goodbye. Ha, sadece bu. Seni şey taktım ha. Alo. Dermiş. Yerim ha seni. Evet var ya. Sen böyle bakma. Bak. Ağzını.
Lan 17 dakika olmuş.
Hayır. O zaman 23 dakikada kapat. Part 2 at. Evin yukarıdan göstersene.
Arkadaşlar şöyle yaptım evi.
Uf efsane. Yakıyor oğlum. <laughs> Oğlum Google bile atıyor bunu.
Lan Google'da mı atıyor? Senin şansın.
Kanka benim şansım 0 0 0.
Az önce şansım çok var diyordun.
Deverim az. Aa YouTube. Ay ben Brawl Stars'a... Oğlum benim elim Brawl Stars'a alıştığı için ben Brawl Stars'a girmişim. Brawl Stars beni atmış. <laughs> Goodbye nice. Oğlum bak be, benim her dinlediğim şey... Oğlum bak her YouTube'a girişim Zaniolo'yla dolu, yemin ederim. Halil hocam.
Elif anahtar dışarıda değil mi? Sende değil. Ha tamam, kaybetme ha, biteriz.
Tribünü ayağa kaldırdı Icardi'yim.
Elif sen ağladın mı deden öldü diye?
Kanka.
Ne?
Sikeceğim mi? Yeter, sus ya.
Yemeğe kalacağınız mı siz?
Hayır.
Neden?
Buçuk gibi de gideriz. 13 var.
Ya kalın ya.
Bilmiyorum. Sanırım kalacağım.
19 dakika oldu.
Senin şansın 0 0 0. 27. dakikada oğlum sen camları falan yap. Evin dekorasyonu part 2'de atarsın. Oğlum ben Brawl Stars'a mı girdim? Tabi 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 tabi.
Elim Brawl Stars öyle bir alışmış.
Evet ya. YouTube'a gir. Oğlum bak bir de fark etmeden girmişim. Kur'an. Oğlum ben ne güzel coştum. Abi. 11 elmasım kalmış lan.
Ne yapayım?
Ben Brawl Pass'i nasıl açacağım?
Normalde kaç elmasın vardı?
Oğlum elmasım bu 150'lerde vardır lan.
Neye harcadın en son?
En son mu?
Ha.
Seviye harcamıştım mı? Oğlum bir tane adam var 24 bin kupa 55 karakter.
Ne yapayım?
Hayırdır oğlum ben adını... Oğlum Crow'u ben almayı çok istiyorum ya.
Sen hangisini seçtin?
Neyse.
O bir göster.
Bir saniye.
Bir göster.
Lan! Ben Tara'yı seçtim.
Hayır o değil. Diğerinde tarayalım.
Crow, Crow. Bak inanmıyorsan bak.
Tamam.
Karakter. Coşturayım mı lan? Şaka şaka. Savaşçı seçelim. Oğlum adını Mortis'in kostümü çok iyi ya. Bakın arkadaşlar bir tane sesi çok iyi dinleyin. Bak çok güzel sesi.
Robot Mortis mi lan o?
Evet.
Robot Mortis de çıkmış.
Aa dur bak. Bunu deneyeceğim. Oğlum Mortis'in şu serseri Mortis çok güzel değil mi kostümü? Oğlum ben var ya Mortis'in prosuyum.
Evet.
Yemin Kur'an çarpsın. Mortis'in. Oğlum ben de Mortis olsa ben var ya adamlara her türlü yedim değil mi? Oğlum bugün ben Berat'ın hesabına bir girdim. Mortis'i bir attım var ya Mortis'in prosu çıktım ya. Adam yok mu? Ben adama da alacağım.
Elif kapıyı aç.
Oğlum şu an var ya Frank'i tek attım. Oğlum Frank hiçbir şey yapmıyor anasını. Anahtar onda değil ki Elif'te. Ne? Oynatma! Neden?
Ama ya.
Ne? Ya çık lan YouTube şeyinden. Brawl Stars'a gir. VS var mısın oğlum? Var mısın lan? VS var mısın öyle?
Tamam bekle, çatıyı da yapacağım, geleceğim.
Seni çiğ çiğ yiyeceğim. Sen göreceksin. 8 bit alacağım, soygun oynayacağız ha soygun. Bir tane adam var ya. Adamda Leon'un kostümü, şeker kostümü, Edgar'ın serseri kostümü, adamın Squeak'in beyaz şeyi. Adam 4000 kupa 56 karakter.
Son bir karakter kalmış adamın.
56 karakter oğlum, 67 karakter var burada.
Ha doğru.
Bir 10 tane falan kaldı. Bravo Valeri. 36.000 kupa. Oha! Hayır adam 36.000 kupa 65 karakter, adamın sadece 2 tane karakteri eksik.
Evet. İki karakter daha aldı mı?
Ananı satayım geçtin mi? Bunun sesi çok iyi ya, ben çok beğendim. Alan 30.
Lan son bir dakikamız kalmış. Şu çatıyı da bitireyim şu son bir dakikada.
Al. Ya bir 30 dakikalık da olsa bir şey olmaz. Hiç kimse izlemeyecek. Ben var ya senin attığın YouTube hesabının hiçbirini izlemem. Sadece bakıyorum çünkü yanındayım. Değil mi? Arkadaşlar ne diyecek?
Bir şey diyeceğim, ben sende kaçıncı sıradayım?
Sen mi? 99.
Neden?
Oğlum keşke sen benim kulüptesin değil mi?
Evet.
Kulüpte sen 20 sana kupa kasayım mı ben Edgar'la?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Part 2'si gelecek, merak etmeyin. Evet, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.